Evet sevgili gençler, bu videomuzda kafatasında bulunan arter, sinüs ve e, sinirlerden sizlere bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Hemen şurada görmüş olduğunuz şunlar nelerdi? Arteria vertebralislerdi. Arteria vertebralisler birleşerek neyi oluşturuyordu? Arteria basilaris'i meydana getiriyordu. Arteria vertebralisler birleşerek neyi meydana getiriyordu? Arteria basilaris'i meydana getiriyordu. Hemen şurada görmüş olduğunuz pica diye adlandırdığımız arteria posterior inferior cerebelli. Arteria posterior inferior cerebelli. Şurada görmüş olduğunuz pica. Hemen şurada görmüş olduğunuz arteria spinalis anterior. Arteria spinalis anterior. Şunlar neydi? Arteria vertebralislerdi. Arteria vertebralisler birleşerek neyi oluşturdu? Arteria basilaris'i oluşturdu. Şurada görmüş olduğunuz pica'ydı. Hemen şurada görmüş olduğunuz ise A I C A dediğimiz arteria e, anterior inferior cerebelli. Arteria anterior inferior cerebelli A I C A. Şu görmüş olduğunuz A I C A. Şurada görmüş olduğunuz şu ise pica adını veriyoruz. Arteria basilaris adını verdik. Devam ettik. A I C A'nın üzerinde ne var? Hemen şu görmüş olduklarınız ise arteria labirintler. Şu görmüş olduklarınız arteria labirintler. Hemen şurada küçük küçük görmüş olduklarınız arteria pontisler. Şurada küçük küçük görmüş olduklarınız arteria pontisler. Hemen onun da üzerinde görmüş olduğunuz ise arteria cerebelli superior. Hemen de onun üzerinde görmüş olduğunuz ise arteria cerebelli superior. Hemen şurada görmüş olduğunuz arteria cerebri posterior. Hemen şurada görmüş olduğunuz arteria cerebri posterior. Ee, yukarı doğru devam etti. Arteria communicans posterior adını aldı. Şu görmüş olduklarınız arteria carotis interna. Hemen yanında görmüş olduğunuz şu küçük ise arteria meningea media adını veriyoruz. Arteria meningea media, arteria cerebri posterior, arteria communicans posterior, arteria carotis interna isimlerini verdik. Hemen tekrar edelim. Şu görmüş olduğunuz neydi? Pica, arteria posterior inferior cerebelli, arteria spinalis anterior, arteria vertebralis, arteria basilaris, arteria e, bu A I C A adını vermiştik. Ne dedik? E, arteria anterior inferior cerebelli. Hemen üzerinde görmüş olduğumuz ise neydi? Arteria labirintlerdi. Küçük küçük görmüş olduklarımız arteria pontisler. Hemen onun üzerinde neyi görüyorduk? Arteria cerebelli superior'u görüyorduk. Şu görmüş olduğunuz arteria cerebri posterior. Hemen bağlantısına ise communicans posterior adını veriyoruz. Şu görmüş olduğunuz arteria carotis internalar. Hemen yanında görmüş olduğunuz ise arte, e, arteria meningea media ismini veriyoruz. Şuradaki yola ne ad vermiştik? Tra- sinirlere geçelim. E, yoluna tractus olfactorius, e, şişkinliğe, iç kısmındaki şişkinliğe ise ne ad vereceğiz? Bulbus olfactorius ismini vereceğiz. Bulbus olfactorius, tractus olfactorius. Yani nervus olfactorius'u görüyorsunuz burada. Nervus olfactorius birinci kraniyal sinir dedik. Hemen şurada nervus opticus'u ikinci kraniyal siniri görüyorsunuz. Nervus olfactorius birinci kraniyal sinir. Nervus opticus ikinci kraniyal sinir. Hemen şurada gördüğünüz üçüncü kraniyal sinir nervus oculomotorius. Hemen şurada görmüş olduğunuz üçüncü kraniyal sinir nervus oculomotorius. Şurada görmüş olduğunuz Dördüncü kraniyal sinir nervus trochlearis, nervus oculomotorius, dördüncü kraniyal sinir şuradaki nervus e, trochlearis. Şurada görmüş olduğunuz ise beşinci kraniyal sinir nervus trigeminus, nervus trigeminus görüyorsunuz. Beşinci kraniyal sinir. Hemen iç kısımda bakın. Şurada iç kısımda gördüğünüz ganglion trigeminale adını veriyoruz. Ganglion trigeminale adını veriyoruz. Birinci dalına ne ad vereceğiz? Arteria e, ophthalmica adını vereceğiz. Arteria ophthalmica. İkinci dalına arteria maxillaris. Üçüncü dalına ise arteria mandibularis ismini veriyoruz. Ganglion trigeminale, arteria ophthalmica, nervus maxillaris ve nervus mandibularis ismini veriyoruz. Şurada neymiş? E, beşinci kraniyal sinir olan nervus trigeminus. Hemen şu yanlarda görmüş olduğunuz altıncı kraniyal sinir nervus abducens'i görüyoruz. Nervus abducens'i görüyoruz. Hemen şurada görmüş olduğunuz e, yedinci ve sekizinci kraniyal sinir nervus facialis, nervus vestibulocochlearis, nervus e, facialis, nervus vestibulocochlearis. Hemen de onun altında neyi göreceğim? Şurada e, dokuzuncu kraniyal sinir e, nervus glossopharyngeus, nervus glossopharyngeus. Hemen yanında onuncu kraniyal sinir nervus vagus. Daha sonra neyi göreceğim? Nervus accessorius, nervus accessorius. Hemen de şurada neyi göreceğim? Nervus hypoglossus'u göreceğim. Hemen şu iç kısımda neyi görüyorum? Mesencephalon'u görüyorum. Nervus olfactorius, nervus opticus, nervus oculomotorius, nervus trochlearis, e, nervus trochlearis, nervus trigeminus, ganglion trigeminale, nervus olfactorius, nervus maxillaris, nervus mandibularis ismini veriyoruz. Nervus facialis, nervus vestibulocochlearis, nervus glossopharyngeus, nervus vagus, nervus accessorius. Şu iç kısımda ise nervus e, hypoglossus'u görüyoruz. Nervus hypoglossus'u görüyoruz. Hemen şurada görmüş olduğumuz ise e, ne dedik? Mesencephalon'u görüyoruz. Mesencephalon'u görüyoruz. Hemen şurada şöyle şunu takayım. Hemen şurada görmüş olduğum sinüsümüze sinus sagittalis superior ismini veriyoruz. Sinus sagittalis superior ismini veriyoruz. Hemen altında görmüş olduğumuz sinüse ne ad veriyoruz? Sinus sagittalis inferior adını veriyoruz. Sinus sagittalis superior, sinus sagittalis inferior isimlerini veriyoruz. Hemen şurada görmüş olduğumuz vene, e, Galen veni diye adlandırdığımız şu vene, vena e, cerebri magna adını veriyoruz. Vena cerebri magna, e, Galen veni adını veriyoruz. Şurada görmüş olduğunuz ise sinus rectus. Şurada görmüş olduğunuz ise sinus rectus. Hemen şurada yanlara doğru devam eden sinus transversus. Hemen şöyle yanlara doğru devam eden sinus transversus. Tekrar şunu geri açacağım. Şurada görmüş olduğumuz e, sinus sagittalis superior devamı. Sinus sagittalis superior devam etti. Şurada neyi görüyorum? Confluens sinuum'u görüyorum. Şurada genişlemeye confluens sinuum adını veriyoruz. Şuradaki genişlemeye confluens sinuum adını veriyoruz. Hemen şu yanlara doğru neyi verdi? Sinus transversusları verdi. Sinus transversusları verdi. Şu yanlara doğru sinus transversusları verdi.
Hemen şurada gördüğünüz sinus petrosus major, hemen şurada görmüş olduğunuz sinus petrosus major. Altında görmüş olduğunuz şu ise sinus petrosus minor. Sinus petrosus major, sinus petrosus minor. Şurada görmüş olduğunuz ise sinus sphenoparietalis, sinus sphenoparietalis, sinus sphenoparietalis, e, sinus sagittalis superior, confluens sinuum, e, sinus transversus, sinus petrosus major, sinus petrosus major. Hemen şurada görmüş olduğunuz sinus petrosus major. Altında görmüş olduğunuz sinus petrosus minor, sinus e, sphenoparietalis, sinus sphenoparietalis. Hemen şurada görmüş olduğunuz sinus occipitalis, sinus occipitalis, şurada görmüş olduğunuz sinus occipitalis. Yanlara doğru neyi verecek? Sinus marginalisleri verecek. Şu yanlara doğru vermiş olduğu sinus marginalis. Arkaya doğru giden şunlar ne ise, arkaya doğru giden şunlara ise e, sinus sigmoideus ismini veriyoruz. Arkaya doğru giden şunlara ise sinus sigmoideus ismini veriyoruz. Sinus spheno, e, sphenoparietalis, e, sinus petrosus e, major, sinus petrosus minor, sinus transversus, sinus sagittalis superior, confluens sinuum, sinus occipitalis, e, sinus marginalis, sinus marginalis, sinus yanlara doğru ise sinus sigmoideus ismini veriyoruz. Evet sevgili gençler, bu videomuz da bu kadardı.